Yeni soruya geçtik. Araç anahtar kartı kırılırsa ne yapılır? Şimdi arkadaşlar, fosil yakıtlı araçlar gibi bize iki tane anahtar veriyorlar. Biri normal anahtar, biri yedek anahtar. Bu anahtar dediğim şeyler de bir anahtar kart. Sizlere göstereyim. Bir önceki videoda gösterememiştim. Ben yanımda ne olur ne olmaz diye taşıyorum bunu tabii ki. Şimdi tam olarak bu şekilde. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Arka tarafta zaten açıp kapayacağı noktaları ve aracın neresine koymamız gerektiği hakkında bir bilgi veriyor. Üst kısmında da güzel bir şekilde bir Tesla yazıyor. Size aracı teslim ettiklerinde torpidonun içinde bundan iki tane teslim ediyorlar. Tam olarak aracın dış kısmında şu noktalarda okuttuğunuz vakit kapı açılacak ve aracı kullanmak istediğiniz vakitte de bardak tutucuların yan tarafına kartı koyunca araç çalışacaktır. Bu bilgiyi de vermiş olayım kısaca. Eğer araç kartı kırılırsa ne olur? İki tane kart var, bir yedek anahtar. Eğer ikisini de kırdıysanız Tesla'nın telefon uygulamasından veya Tesla bayisini arayarak servis oluşturabiliyorsunuz ve aracı Tesla'dan gidip teslim alabiliyorsunuz. Aracınıza tanımlanabiliyor. Bununla ilgili ücret var mı, ne kadar? Bununla ilgili bir tecrübem yok ama bununla ilgili bir bilgi de öğrenirsem sizlerle yakın zamanda paylaşacağım.